G TV'den herkese merhaba. Bu videoda Instagram profil fotoğrafınız değişmiyorsa ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Haftalardır, hatta bazı arkadaşlar aylardır Instagram'da profil fotoğrafını değiştiremediğini, değiştirmek istediği zaman da hata aldığını söylüyor. İşte o hatayı artık almayacaklar. Peki nasıl? Hemen detaylara bakalım. Evet, G TV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Şimdi daha öncesinde iki adet video çektim bu konu hakkında. İki videoda da bazı arkadaşlar işini halletti. Yani profil resmini bir şekilde değiştirdi. Bazıları ise değiştiremedi. Hala da değiştiremeyen arkadaşlar var. İşte bu video onlara yönelik arkadaşlar. Şimdi sizlere çözümü anlatacağım. Kesin olarak da çözüm sağlanıyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ama öncesinde lütfen bizlere destek olun arkadaşlar. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Kanala ücretsiz abone olun arkadaşlar ve bu video faydalıysa lütfen beğenip paylaşın. Hatta bir yorumda yazın. Eğer sorunuz çözüldüyse haber verin. Çözüldü ya da çözülmedi diye de yazabilirsiniz. Ona göre çözüm de bulmaya çalışırız arkadaşlar. Ama kesinlikle bu sefer profil fotoğrafınız değişecek. Bundan eminim arkadaşlar. Çünkü öncesinde birkaç arkadaşa yardımcı oldum ve de işe yaradığını hep beraber görmüş olduk. Şimdi öncesinde şunu da söyleyeyim. Daha öncesinde bu iki videoyu çektim arkadaşlar. Ve de bu iki videoda da çeşitli yöntemler paylaştım. Mesela bu videoda anlattığım yöntem çok farklıydı. İşe yarayan oldu, işe yaramayan oldu. Daha sonrasında birkaç ay içerisinde bir video daha çektik. O videoda da bu sefer bir tarayıcı üzerinden profil resmimizi değiştirmeye çalıştık. Yine bu video sayesinde işte çözüme ulaşan arkadaşlar oldu. Ama bir o kadar kişi de çözüme ulaşamadı arkadaşlar. Bir sürü yorum var. Bakın gerçekten hem teşekkür eden var hem de yok işe yaramadı diyen var. O yüzden bu videoda kesin çözümü sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii Instagram'da sorun bitmez arkadaşlar. Instagram'da her zaman bir sorun illaki oluyor. Yani ben bu videoda anlattığım yöntem ile şu an çözebilirsiniz ama birkaç ay sonrasında yine başka bir sorun karşınıza çıkabilir. O yüzden dediğim gibi kanala abone olun ve yeni gelişmelerden anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Çözümü beraber bir uygulayalım. Şöyle Instagram'a girdikten sonra ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlarda hesap diyeceğiz. Hemen hesaba basalım. Şimdi hesap dedikten sonra burada başka uygulamalarda paylaşma bölümüne gireceğiz. Ne için buraya giriyoruz? Birazdan onu da anlatacağım zaten. Hemen şöyle giriyorum. Bakın burada Facebook, Twitter, ve bazı çeşitli sosyal medya paylaşım platformları görünüyor. Bizim burada işimiz Facebook'la arkadaşlar. Eğer başka platformlar yine burada aktifse sizde onları da birazdan göstereceğim yöntem sayesinde kaldırın. Çünkü yoksa profil resminiz değişmeyebilir arkadaşlar. Evet, Facebook seçeneğine tıklayalım arkadaşlar. Bakın burada iki seçeneğin açık olduğunu görüyoruz. İlk olarak bunları bir kapatalım. Tabii kapanırsa, evet kapanmıyor şu an ama onu bir şekilde kapatacağız şöyle. Kapattım birini, bunu da kapattım. Şimdi bunlar kapandı arkadaşlar. Bunları kapattıktan sonra işimiz tabii bitmiyor. En altta bakın hesaplar merkezi var. Facebook logosunun yanında, Facebook yazısının hemen yanında hesaplar merkezi var. Bir kere bastığımızda burada yapmanız gereken arkadaşlar şu seçeneğe basın. Bakın şu an işaretledim. Buraya bir kere basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra yine bağlı olan işte profile bir kere basacağız. WebMegon'a bir kere basıyorum. Bakın burada bağlantısı var ve bağlantıyı kaldırabiliriz. Şöyle bir basın, bağlantısını kesin arkadaşlar. Bağlantıyı kesinlikle buradan kaldırmanızı öneririm arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra peki başka yapmanız gereken bir şey var mı? Tabii ki hayır arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra artık profil resminizi değiştirebilirsiniz. Peki niye böyle oluyor? Şimdi Facebook ile bağlantısı hani sağlandığı için siz profilinizi değiştirmek istediğiniz zaman Facebook tarafından engelleniyor. Çünkü bağlantı birbiriyle bağlantılı olduğu için böyle bir engel ortaya çıkıyor. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Yani senkronizasyondan kaynaklanıyor. O yüzden bu bağlantıyı kesmekte fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi Twitter veya başka bir platform için de bağlantı eğer gerçekleştirdiyseniz tamamen kaldırmanızı önereceğim. Çünkü onlardan da kaynaklanıyor olabilir. Diyelim ki bunu yaptınız ama işe yaramadı. Ne yapabilirsiniz? Bir de başka bir yöntem daha paylaşacağım. Ama kesinlikle bu yöntemin işe yaradığını söyleyebilirim. Yani eminim ki birçok arkadaşlarımız bu sayede çözümü sağlamış olacak. Ama çözümü sağladıktan sonra arkadaşlar kanala gelin, bir abone olun. Hatta yoruma da ben yaptım işe yaradı diye yazın lütfen. En önemlisi de hani teşekkür etmek babında bir abone olmanızı bekliyoruz. Onu da paylaşalım. Şimdi dediğim gibi eğer bu işe yaramazsa ne yapacaksınız? Bu sefer de yapmanız gereken arkadaşlar uygulamayı kökten kaldırmak. Yani Instagram uygulamasını kaldırın, tekrar yükleyin, bir de öyle deneyin. Eğer o da işe yaramazsa az önce göstermiş olduğum iki video vardı. O iki videoyu da açıklama bölümüne koyacağım ve onları da bir izleyin. Çünkü o iki videoda da farklı yöntemlerden bahsediyorum. Hani işe yarayan arkadaşlar olduğu kadar işe yaramayanlar da olduğunu söylemiştim. Belki siz de işe yarar diye söylemiş olalım. Videoları eğer bulamazsanız, hani kanalda bulamadınız diyelim. Şuraya Instagram profil resmi değişemiyor yazarsanız bulabilirsiniz zaten. Hemen bir bakalım. Instagram Profil, ben yanlış yazdım tabii. Profil resmi değişmiyor yazalım. Ben yanlış yazdım ama o kendisi zaten düzeltti. Bakın biri burada, biri de şurada. G TV'nin iki videosunu bir izleyin kesinlikle. Yani bu anlattığım yöntem işe yaramazsa ya burada ya da şuradaki yöntem işinize yarayacaktır arkadaşlar. Ama genel itibariyle en çok bu videoda arkadaşlar çözüme ulaştığını söylüyor. Zaten gelen like sayısından da onu görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu videoda Instagram profil resmi değişmiyorsa ne yapmanız gerektiğini anlattım. Bu konuda çekmiş olduğum 3. video oldu. Umarım bir daha böyle bir sorun olmaz ve de bu son çözüm olur arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'da gerçekten sorunlar bitmiyor. Her zaman farklı bir sorun ortaya çıkıyor. O yüzden hani sorunlar yaşadığınızda anında çözüm sağlamak için kanala ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmak için yapmanız gereken tek şey işte dediğim gibi eğer abone değilseniz burada abone ol butonu olacak. Bir kere basıyorsunuz, bitiyor arkadaşlar. Bu kadar diye söylemiş olalım ve de bu işlemin ücretsiz olduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet, yaşamış olduğunuz farklı sorunlar varsa yine yazabilirsiniz. Şu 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 konuda sorun yaşıyorum, nasıl çözebiliriz diye video önerilerinde bulunabilirsiniz. Yine bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram'dan gelen her soruya cevap vermeye çalışıyorum. Gerçekten bu lafın gelişi değil. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.